Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoda karşınızdayız. Ee, biliyorsunuz malum sebeplerden uzun süredir e, biz de bir araya gelemediğimiz için ekip olarak az video çekebildik. Ama bu sırada boş durmadık. Ee, hem sizler için hem de kendimiz için çeşitli hazırlıklar yaptık tabii ki. Şu an hemen önümde duran e, yeni motorumuz Husqvarna T E yüz elli i iki bin yirmi model bir iki zamanlı motora bakıyorsunuz. E, bu motora bakmanızın sebebi e, bizim e, sizlerden aldığımız en e, fazla sorulardan bir tanesi olan başlangıç motoru, enduro için başlangıç motoru ne olmalı sorusuydu. E, bu sorunuza cevap verebilmek için biz de e, havada kalmasın bu cevabımız, gerçek bir senaryoya dönüştürelim dedik. E, ve hepinizin ya da birçoğunuzun çok e, iyi tanıdığı e, downhill sporundaki e, başarısıyla bilinen Burak Uzun'u, bisikletçi arkadaşımız Burak Uzun'u motora başlatmak istedik. Hem bizimle beraber e, motora binsin, beraber e, takılalım, hem de e, gerçekten başlangıç motoru niye e, bizim önerdiğimiz motor olmalıyı size uygulamalı gösterebilelim istedik. Bu doğrultuda da sponsorumuz Spormoto ile iletişime geçtik ve bir e, Husqvarna iki zamanlı T E yüz elli i talep ettik. Onlar da bize her zamanki gibi destek oldular. Şu anda gördüğünüz motor e, sizin en sık sorduğunuz başlangıç motoru ne olmalının cevabı aslında. E, neden bu motor başlangıç motoru olmalı diyoruz? Hemen onu açıklayacağım. E, öncelikle zaten iki zamanlı ya da dört zamanlı e, çok derin bir soru. Hangisiyle başlaman lazım, hangisiyle devam etmen lazım, niye neyi seçmen lazım? Bir ayrı video konusu diyebiliriz. Ama en basit haliyle başlangıç motoru kesinlikle düşük C C'de motorlar olmalı. Yani bu caddede de çok sık söylenen bir e, tespittir. Aynı şekilde Enduro'da da geçerli. Çünkü aradaki fiyat farkları çok küçük olsa bile büyüğünü, büyük C C'yi almak size fayda değil, daha fazla zarar sağlayacaktır. E, çünkü ormanda verdiğiniz, e, henüz alışmadığınızda verdiğiniz tepkilere motorun anında cevap vermesi size daha büyük e, hasarlar, e, kaza riskleri gibi e, olumsuz durumlara neden olabiliyor. O yüzden düşük C C'nin biraz daha affedici olduğunu söyleyebiliriz. E, bunun yanı sıra e, daha önce test videosunda da e, bu motoru biliyorsunuz iki gün Spormoto'dan test motoru olarak almış. iki gün geçirmiştik motorla. Orada da bahsetmiştim. E, gerçek anlamda bir eğitmen aslında bu düşük C C'li motosikletler. E, yüz yirmi beş ve yüz elli C C için bunu söyleyebiliriz. E, belki birçoğunuz biliyordur. E, Dünya Şampiyonası'nda yüz yirmi beş C C'de yarışır genç sporcular. Çünkü e, onların videolarını da izlediğinizde şunu fark edersiniz. E, bu motorların e, alt devirleri zayıf olduğu için daha zor güç ürettiği için e, virajdaki çizginizi muhakkak doğru kurmanız gerekir. Doğru apex'ten girip doğru yerden gazı kapamadan çıkmanız gerekiyor. Çünkü e, oradaki güç kaybını geri toparlamakta güçlük yaşadığı için bu motosikletler zaman kaybıyla sonuçlanıyor. Bu yüzden o e, genç sporcuları şöyle görüyorsunuz. Gazı açıyor, e, yani doksan derecelik bir viraj var. Orası artık duvar olmuş zaten. Çünkü hiçbir zaman frene bile geçmeden oraya e, motoru yatırarak, kayarak vurup gaz açık şekilde tekrar debriyajı bırakıp devam ederler. Yani orada bir fren, ondan sonra döneyim, gazı tekrar açayım falan gibi bir e, gecikme yaşamıyorlar. Dolayısıyla bu motorların en güzel tarafı gerçekten eğitici olmaları. Sizi gücüyle e, hatanızı telafi etmiyor. Onun yerine sizi doğru kullanmayı öğrenmeye iten bir motosiklet. yüz elli C C motosiklet Türkiye'ye yaklaşık e, iki senedir geliyor. E, ondan önceki yüz yirmi beş C C'ler çok tutulmadığı için ithalatında belli ki e, bir limit e, yaşanmış Türkiye için. E, fakat bu motosiklet gelene kadar Türkler genelde e, iki yüz elli C C iki zamanlı ya da iki yüz elli C C dört zamanlı motosikleti başlangıç motoru olarak tercih ederdi. Bu iki motosiklet de e, kesinlikle doğru tercihler. E, özellikle iki yüz elli dört zamanlı, eğer iki zamanlı motosikletten keyif almıyorsanız ya da biniş tarzınız gerçekten ekstrem olmayacaksa, daha böyle e, orman yolları olabilir. E, biraz daha e, örnek veriyorum, yani bir tamamen e, vahşi bir orman içine girmeyecekseniz dört zamanlar da tercih edilebilir. Burak'a bahane ederek motoru aldık ama aslında kendimiz binmek istiyoruz. Zaten test motorunu kullandığım andan itibaren bir duygusal bağ beslemiştim yüz elli e, iki zamanlıya. E, Burak bizimle hem burada motora bindiğinde hem de çeşitli turlara gittiğimizde binebileceği bir motora ihtiyacı olduğu için bunu kullanacak. E, ama onun dışında e, kesin yan yana geldiğimizde ekip arasında bir takım e, artık taş, kağıt, makasla mı belirleriz bilmiyorum ama bunu kimin, kimin binip bince, binmeyeceğini e, bunun için kavga da edebiliriz gibi gözüküyor. E, başlangıç motoru olarak e, çok doğru bir motosiklet. E, varacağınız nokta ise hemen arkamda duran e, iki zamanlı K T M üç yüz E X C. E, birçoğunuzun bildiği üzere e, Extreme Enduro, Hard Enduro dendiğinde dünyadaki e, tüm kapıların çıktığı tek motosiklet. Extreme ve Hard Enduro disiplinlerinde dört zamanlar çok fazla tercih edilmiyor. E, iki zamanlı tercih edildiği için de orada da e, piyasada üretilen en yüksek ve en optimize edilmiş C C üç yüz C C'dir. Ve tüm dünyadaki başarılı sporcular e, üç yüz E X C ya da işte T E üç yüz i'yi seçer. E, ve pek çok yarışmada da şampiyonluk zaten arkamda gördüğünüz motosiklete ait. Bu videoda en sık sorulan başlangıç motosikleti ne olmalı'nın cevabını vermeye çalıştık. Umarım açıklayıcı olmuştur.
Bunlar haricinde eğer ekstra sorularınız varsa yorumlara yazarsanız oradan cevaplamaya çalışırız. Ee, çalışırız. Abi çok şey geldi. Bir sonraki videoda görüşürüz deyip gidecekmişim gibi geldi o yüzden. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kaydı kapattıysan gerçekleri söyleyeceğim Evren. Bu kadar soruyorlar, söylüyorsun yine gidip yanlış motoru alıyorlar. Bizimkiler bile yapıyor aynı şeyi. Ucuz diye gidip motokros alıyor. Dört zamanlısını alıyor. Daha da kötüsünü alıyor. Sonra bu kadar konuşuyorum, boşa gidiyor. Biliyorum zor. Hani ilk başta anlaması zor. Çünkü birisi sana şunu al, bunu al diyor. Tekniğini anlamak için de on dakikada anlatmam zor. Bir takım deneyimlerle anlatabilmem lazım. O yüzden birazcık eğer e, güveniyorsan ya güveneceksin ya da gerçekten araştıracaksın. Yani tek videoyla olmaz. Şimdi ben buraya, şimdi buradan pışt diye açsam iki zamanlının güç eğrisi böyle. İşte pışt, dört zamanlınınki böyle. Burada mekanik eğitim veririz yani. Diploma verebiliyor muyuz? Hayır. O yüzden gerçekleri söylüyoruz. İnanacaklar. Mecburlar abi. Yani zor, <laughs> zorla satacağım şimdi. Alın gidin diye. <laughs> Yok ama alamazlar ki. Bundan bir tane kaldı. Onu da biz aldık. Artık iki bin yirmileri alırlar. Neyse biz memnunuz. Aşk evliliği yaptık ya. Oo.